Evet gençler, selamünaleyküm. Bu üniteyle ilgili kalan konularımızla devam ediyoruz. Geçen hafta demiştik, yani geçen bir önceki derste diyelim daha doğrusu, okulumuzda da giriş yapmıştık bu konuya. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam bir kul ve bir elçi olarak bizlere nasıl örnek olduğu konusunda örnekler üzerinden bilgilendirme yapmıştık. Şimdiki bölüm ise yine Allah'ın kulu ve elçisi Hazreti Muhammed Aleyhisselam konulu ünitemizde son peygamber oluşu. Ne demiştik? Bütün milletlere, her topluma bir peygamber göndermiştir Allah-u Teala ve bunu ayetinde de şu şekilde söyleyer ve ifade eder. Her milletin bir Resulü vardır ve Resulleri geldiği vakit aralarında adaletle hüküm verilir ve hiçbirine zulmedilmez. Yani bizler biliyoruz ki bugüne kadar gelen toplam peygamber sayısının Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın hadisi şerifleri üzerinden 120 bin, 220 bine kadar ulaştığı belki de veya kendisinin bu konuda hani tam net bir sayı hadiste geçmediğine dayanarak yani toplamda belki de 220 bine kadar ulaşan bir sayı var. Ama Kur'an'da geçen peygamber sayısı kaç tane demiştik? 25 tane olarak belirtmiştik. Peki bu 25 peygamberin ilk peygamber biliyorsunuz Hazreti Adem Aleyhisselam'dır ve son peygamber ise artık Hazreti Muhammed Aleyhisselam'dır. O Allah'ın Resulü ve Nebilerin sonuncusudur. Allah her şeyi hakkıyla bilendir. Ayetiyle birlikte de anlıyoruz ki artık yeryüzüne tekrar bir peygamber gönderilmeyecektir. Vahiy alma onunla birlikte sona ermiştir. Peygamberlerin sonuncusu olduğu için kendisine Hatemül Enbiya, yani Enbiya peygamberlerin çoğulu demek çocuklar, peygamberlerin sonuncusu olarak söylenmiştir. Peki Kur'an-ı Kerim son kitap olduğu için diğer kitapların hükmünde ne yapmıştı? Kaldırmıştı. Zaten bunu söylerken şunu da ifade ediyoruz. Bir önceki geçen kitaplar Tevrat, İncil, Zebur, hani kurallar tahrip edilmişti. İnsanlar kendi istedikleri şekilde algılamış ve değiştirmişlerdi. Bu sebeple Allah-u Teala son kitabının da asla değiştirilemeyeceğini ifade etmişti. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin getirdiği ilkeler evrenseldi. Yani bütün insanları kuşatmıştı. Ve Hz. Muhammed Aleyhisselam vefat etmeden önce son ayet olarak gelen bugün sizin için dininizi kemale erdirdim. Size olan nimetimi tamamladım ve sizin için din olarak İslam'ı seçtim ayetiyle artık din tamamlanmış oluyor diyoruz. Peki Hz. Adem'den Hz. Muhammed'e kadar bütün dinlerin ortak adı nedir? İslam'dır. Yani şunu bilin.
Hazreti İsa'nın getirdiği, Hazreti Musa'nın getirdiği, Hazreti Davut'un getirdiği Zebur, Tevrat, İncil kitabının farklı olsun veya Yahudiler, Hristiyanlar diye tabir ettiğimiz ama döneminde peygamberlerine iman etmiş ve hakikati kabul etmiş ve Hazreti Adem de dahil o dönemdeki insanların hepsinin genel anlamda din olarak nedir? Kabul ettikleri aslında İslam'dır. Yani bir olan Allah'ı anlatan ve İslam'ın insanları doğru yola ulaştırması noktasında kullanılan din İslam dinidir diyoruz. Peki Hz. Muhammed Kur'an'ı açıklayıcıdır. Ne dedik? Hz. Muhammed Kur'an'ı hem söz hem de fiili davranış olarak açıklar. Bununla ilgili şöyle devam edeceğiz ama Peygamberimizin Kur'an'da yeni bir ayet indiği zaman sahabe anlayamadığı ve uygulamakta zorluk çektiği zaman peygamberlerimize sorar ve peygamberimiz de bu konuda bilgilendirirdi. Buna ne diyoruz? Beyan, yani tefsir diyoruz. İnsanlara kendilerine indirileni açıklaman için düşünüp anlasınlar diye sana bu Kur'an'ı indirdik. Yani şöyle, mesela namaz kılınla ilgili birçok yerde ve agimus salate, yani namaz kıl ayeti geçiyor. Fakat kaç rekat kılacaksın, nerede neyi okuyacaksın, nasıl uygulamasını yapacaksın? Bu şekilde bizlere Peygamber Efendimiz Aleyhisselam ne diyor? Beni nasıl namaz kılar görüyorsanız siz de öyle kılın buyurarak bizlere nasıl yapılması gerektiği noktasında açıklamada bulunuyor. Ve bu aslında ahlaki olsun, ibadet olsun, hayatın tamamında yürüyen Kur'an olarak ifade ettiğimiz Peygamber Efendimiz Aleyhisselam bize bu noktada ne yapacak? Açıklamalarda bulunmuş olacaktır diyoruz. Devam edelim. Şimdi burada doğru mu yanlış mı diye bir bölüm var. Hemen yapalım, sonra kaldığımız yerden takip edelim. Kur'an kendinden önceki tüm kitapların hükmünü kaldırmıştır. Evet, kaldırmıştır. Peki vahiy süreci peygamberimizin vefatından sonra devam etmiştir. Vahiy, yani tabii ki vahiy devam etti ama vahiy gelme işi olarak söylüyorsa bize burada vahiy süreci peygamberimiz vefat edince ne yaptı? Bitti çocuklar. Yani vahiy artık yeni bir vahiy gelmedi. Ayetleri peygamberimizin açıklamasına tefsir, beyan diyoruz. Allah her topluma ve millete bir peygamber göndermiştir. Evet diyoruz. Peki diyor ki Allah'ım bizi gazaba uğramış ve sapıklığa düşmüş kimselerin yoluna değil, kendilerine nimet verdiğin kimselerin yoluna ilet. Fatiha suresinde geçen ayet. Ve Peygamberimiz yukarıdaki ayette geçen gazabına uğrayan kimselerle kastedilen Yahudiler sapıklığa uğramışlar, Hristiyanlar olduğunu bizlere aktarmıştır. Bu olaydan çıkaracağımız kazanım nedir? Nedir?
Hatırlayın, Yahudiler yani İsrailoğulları kendilerine gelen her peygamberi bir süre inanıp sonra yalanlamışlar. Hatta onu öldürme noktasına kadar gelmişlerdir ki Hz. Musa bununla ilgili bize çok güzel bir örnektir. Çok fazla sıkıntılar çekmişler İsrailoğulları. Kendisi inanan Hz. Musa ile birlikte Firavun'dan kaçışa, yani Firavun aslında önce onlara izin veriyor ama sonra peşlerine düşüyor. Ve bu şekilde Firavun'dan kurtuluyorlar. Sonra kendilerine beklemelerini istiyor. Kendisi Tevrat kitabıyla, hükmüyle beraber tekrar geldiğinde bir de bakıyor ki İsrailoğulları tekrar yeni bir put yapmışlar. Altından bir buzağı ve buna tapmaya başlamışlar. Ve Peygamber Hazreti Musa onları derhal uyarı olarak eski, yani bir olan Allah'a inanmaya ve sapıklıklarından, yanlış yaptıklarından dolayı tövbe etmelerini istemiştir. Ve bu şekilde bu uyarılar sürekli tekrarlanmıştır. Yani bu Hazreti Musa'yla da kalmıyor. Hazreti İsa'ya da geliyor aynı şekilde. Ve bu sebeple gazaba uğramış diyoruz. Yani artık Yahudiler bu konuda kesin bir nedir? Gazap uğrayacakları belirtilmiştir. Peki sapıklığa düşmüş olan Hristiyanlar ise biliyorsunuz Hristiyanlıkta teslis inancı dediğimiz bir olan Allah'ı üçleme, yani şöyle baba, oğul ve kutsal ruh şeklinde teslis inancını çıkararak tamamen sapıklığa uğramışlar ve Allah'ın oğlu olarak Hazreti İsa'yı iddia ederek aslında büyük bir yanlışa düşmüşlerdir. Peki ne yapıyoruz? Bizler Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın bizim gibi yaratılan bir insan olduğunu, fakat bizlere de uyarıcı olarak kendisine verilen elçilik görevini de öğrendikten sonra aslında peygamberi sevmeyi, peygamberi bilmeyi, peygamberin uygulamalarını hayata geçirmeyi şöyle anlamamız gerekiyor ki sünnet dediğimiz Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın uyguladığı her şeyi hayati olarak geçirirsem, ister bu bir baba olarak bir rolünde olsun, ister bir eş olarak olsun, ister bir ibadet açısından bir Müslümanlara örnek olsun, aslında ben doğruyu bulduğuma ne yapacağım? İnanmış ve kanaat etmiş olacağım. Ama değiştirmek istediğim bilgiler veya kendi kolayıma giden bilgilerle aslında ben daha önceki Yahudiler ve Hristiyanların uğradığı sapıklığa uğramamış olmak adına peygamberi doğru anlamak ve doğru bilmek gerekiyor. Devam edelim gençler. Evet, bir sonraki bölümde yine bir örnekle devam edeceğiz. Peki ne diyoruz? Orucun ne zaman başlayacağını ve biteceğini bildiren Bakara suresinin ayeti geldiğinde ne oluyor? Fecirde beyaz iplik siyah iplikten ayırt edilinceye kadar yiyin için, sonra orucunuzu geceye kadar sürdürün. Peki ne yaptı sahabeler? Bunu gerçek anlamda düşünerek siyah ve beyaz iplik koyarak onları birbirinden ayırt edilinceye kadar yeme içmeye devam etti. Yani karanlıkta artık siyah ve beyazın ne zaman birbirinden farkını görebildikleri zamana kadar yemek yiyebilecek ve içebileceklerini düşündüler.
Yukarıdaki ayet inince diyor sahabelerden Adi bin Hatim, bir siyah diğeri beyaz iki tane ip alıp bunları yastığımın altına koydum. Sahurda bunlara bakıyor, birbirinin ayırt edilecek kadar tan yeri ağarınca yeme içmeye bırakıyordum. Sabah olunca Resulullah'a gidip yaptığım şeyi ona haber verdim. O şöyle buyurdu. Senin yastığın ne kadar da büyükmüş. Ayette kastedilen gündüzün beyazlığı ve gecenin siyahlığıdır. Bunların biri yastığın altına nasıl sığdırırsın? Yani buradaki gerçek manadaki ipleri alıp karşılaştırma anlamında değil de gökyüzüne bakıp hani buradaki aydınlık ve karanlığı birbirinden ayırma noktası tan yerin ağarması diyoruz ki biz buna nedir? Sahurda bizler güneş doğumundan önceki belirtilen aydınlık bizim için aslında kesim noktası oluyor. Evet, devam edelim. Görüldüğü gibi Peygamberimiz burada ayet hem tefsir etmiş ve yanlış anlaşılmanın önüne geçmiş. Sahabeye ayetten geçen ve orucun başlama vaktini ifade eden siyah iplik beyaz iplikten ayrılıncaya kadar yiyin için ifadesinin gerçek anlamda ip olmadığını, bunun mecaz olduğunu kastedilenlerin fecrin aydınlanması olduğunu söylemiştir diyoruz. Peki yine bir ayet En'am suresi 82. ayet indiği zaman sahabe hemen telaşa kapılır ve peygamberin yanına gelir. Acaba neden? İman edip de imanlarını zulüm bulaştırmayanlar var ya, işte güven onların hakkıdır. Doğru yolu bulmuşlar ise onlardır. Çünkü birçoğu Müslüman olmadan önce putlara tapmış ve Allah'a ortak koşmuş kimselerdir. Bu yüzden kendilerinin cennete gidemeyeceğini düşündüler. Peygamberimiz onlara şöyle cevap verdi aslında. Dedi ki buradaki şirk ile kastedilen zulüm etmek olduğunu söylemiştir. Ve son örnek, Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Teala bizlerden kendisine ibadet etmemizi emrediyor. Namaz, oruç, hac, zekat bunlardan bazıları ve bunların nasıl yapıldığını ise Allah Resulü'nün uygulamalarından öğrenmekteyiz ki ne demişti Peygamber Efendimiz Aleyhisselam? Beni nasıl namaz kılar gördüyseniz siz de öyle kılın. Ve devam edelim yeni bir konuyla. Diyor ki Hz. Muhammed Aleyhisselam rahmet peygamberidir. Peki rahmet ne demektir? İnsanları kendilerine zarar verecek şeylerden ve tehlikelerden korumak demektir. Hz. Muhammed peygamberliği süresince insanların kötü davranışlardan korumak istemiştir. Yani annenizin size olan merhametini bir düşündüğünüzde sizin canınızın yanmasından hoşnut kalır mı? Veya siz bir canlıya yapılan bir eziyeti gördüğünüzde ne yaparsınız? İçiniz ezilir. Yani vicdanen hemen müdahale etmek istersiniz. İşte bu rahmettir. Yani karşındaki kişinin kim olursa olsun eziyet görmesinden hoşnut değilsen bu içinde bir rahmet taşıyorsundur demektir. İşte Kabileler arasında yıllardır süregelen kan davalarının sona ermesi için Peygamber Efendimiz Aleyhisselam mücadele etmiş ve ben lanet edici olarak değil rahmet olarak gönderildim buyurmuştur. Toplumda köle ve kadınların hakları için uğraşmıştır. Kimsesiz ve yoksullara sahip çıkmış ve onları doyurmuştur. Taif'te kendisine yapılanlara rağmen beddua etmemiş, tam tersi onlara dua etmiştir. Mekke fethedildiği gün kendisini yurdundan çıkaran müşrikleri affetmiştir. Bakın bunlar çok önemli. Hani çok, çok basit, hadi affettim seni anlayışı değil. Düşünsene yıllardır sana yaşadığın, doğduğun şehirde eziyet ediyorlar. İnandığın dava üzerine gittiğin için. Ve sen yıllar sonra bu şehri fethediyorsun ve fethettiğin günde insanlara hiçbir şekilde sana yıllarca zulüm yapmış insanlara işkence yapmak, onları katletmek gibi bir düşüncede değilsin. Ve diyorsun ki bugün Yusuf'un kardeşlerini size söylediği gibi, yani bugün hepiniz affedildiniz. İşte ne demişti? Kabe'ye sığınanlar affedilmiştir. Mekke'de yine Ebu Süfyan evine sığınanlar affedilmiştir ve herkes kendi evine sığınanlar affedilmiştir şeklinde Peygamber Efendimiz genel bir af ilan etmişti. Yine yaşlılara, engellilere ve çocuklara kucak açmış, onları korumuştur. Ne diyoruz? Yaşlılar, yani büyüklerimiz ve çocuklarımız evlerimizin bereketidir. Bizler örfi, kültür ve gelenek olarak bu şekilde büyüdük aslında ve baş tacı yapmamız gereken bu insanların duasını almak da bizim için önemli bir ibadettir aslında. Ağaçların ve çevrenin korunması, ağaçların yapraklarının vurularak değil sallayarak dökülmesi gerektiğini vurgulamıştır. Kuşu ölen bir çocuğun üzüntüsünü paylaşmak için evine ziyarete gitmiştir. Bununla bir örnek mesela çocuklar, Peygamber Efendimiz Aleyhisselam Medine'de bir devenin gözyaşları döktüğünü görüp onu sakinleştirmek için yanına gidiyor. Ve deveyle birazcık hani onu sakinleştirmek için dokunduğunda sonra bu devenin sahibi kimdir diye sesleniyor. Ve bir genç geliyor ki ey Allah Resulü, bu devenin sahibi benim diyor. Ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselam diyor ki bu deve senden bana şikayetçi oldu. Onu çok fazla çalıştırdığını ve aç bıraktığını söyledi. Hani bu şekilde dikkat etmesi gerektiği noktasında da genci uyardı. Bakın sadece insana olan bir saygı değil peygamberin merhamet abidesi, insanın bu rahmet ve kuşatıcılığı sonrası bizim ecdadımıza kadar da ne olmuştur? Devam etmiştir. Neden? Çünkü biliyorsunuz Osmanlı döneminde de halifeler döneminde de haftada bir gün yük taşıyan hayvanların dinlenme günleri vardı diyoruz. Devam edelim. Konu ile ilgili ayet-i kerime ve hadisi şerifler. Bir ayet ve bir hadis okuyarak diğer bölüme geçeceğiz inşallah.
Resulüm, biz seni alemlere ancak rahmet olarak gönderdik. O vakit Allah'tan bir rahmet ile onlara yumuşak davrandın. Şayet sen kaba, katı, yürekli olsaydın hiç şüphesiz etrafında dağılıp giderlerdi. Şu halde onları affet, bağışlanmaları için dua et, iş hakkında onlara danış. Yani peygambere burada hem bir öğüt var hem de onun güzel yönünden bahsediyor. Ne diyor? Eğer sen insanlara kaba, katı davransaydın, sert davransaydın, açıkçası onları hor görseydin, onlar senden etrafından hiç şüphesiz dağılır giderlerdi. Şu halde sen onları affet, bağışlanmalar için dua et ve bir iş yaparken bir konu görüşmesi gerekirse de onlara danış şeklinde uyarıda bulunuyor ayeti kerime. Ve çok güzel bir hadisi şerif çocuklar. Andolsun ki şu ayeti okumak istiyorum çünkü çok özel bir ayet aslında. Size içinizden öyle bir peygamber geldi ki sizin sıkıntıya uğramanız ona ağır gelir. Çünkü o size çok düşkün, müminlere karşı çok şefkatli ve merhametlidir. Peki bir ay hadisinde diyor ki bakın kendisi ve aslında insanları anlatıyor ama buradaki insanlar nedir? Onlara olan düşkünlüğünden bahsediyor. Benim insanlarla durumum şuna benzer. Adamın biri ateş yakmış. Ateş etrafı aydınlatınca pervaneler yani gece kelebekleri ve böcekleri ateşe atlamaya başlamışlar. Bu kimse onları kurtarmaya engel olmaya çalıştıkça başa çıkamamış. Kelebekler ve böcekler ateşe atlamaya devam etmişler. Ben de tıpkı o adam gibi kemerinizden tutarak sizi ateşe düşmekten korumaya çalışıyorum. Sizler ise ateşe düşüyorsunuz, atlıyorsunuz. Yani Allah-u Teala'nın elçisi olan son peygamber Hazreti Muhammed Aleyhisselam ümmeti yani ümmetim şeklinde sürekli bizlere olan sevgisini, düşkünlüğünü de göstererek bizleri ateşe atmak istemiyor ama bizler ne yapıyoruz? Aynı o böceklerin ateşe atlamaktaki ısrarları gibi biz de yanlışa düşmek için ısrar ediyoruz. Hemen yandaki cep bilgiye bakalım. Bakın burada Peygamber Efendimiz Aleyhisselam savaşta çocukların öldüğünü öğrenip üzülünce ashabı onu sakinleştirmek için üzülme onlar düşman çocukları dediklerinde şöyle demiştir. Düşmanların çocukları bile olsalar çocuklar sizden iyidirler. Çocukları sakın öldürmeyin. Ve peygamber burada savaş halindeyken sahabesine şu öğüdü veriyor çocuklar. Kadınlara, yaşlılara, çocuklara, herhangi bir canlıya, yani seninle savaşa girmeyen insana, doğaya, hayvana hiçbir şekilde zarar vermeyin, onları öldürmeyin şeklinde savaştan önce bu bilgiyi muhakkak sahabesiyle paylaşırdı. Selçuklu ve Osmanlı toplumunda hayvanların tedavisi için vakıflar kurulması, kuş evleri ve yabani hayvan barınakları yapılması Peygamberimizin merhamet ve hayvan sevgisinin bizim ecdadımıza olan yansımasıdır ki burada en büyük affedicilik yine bir örnek var.
Biliyorsunuz Uhud Savaşı'nda Hazreti Hamza peygamberimizin çok sevdiği, yakın aynı yaşlarda sayılan hemen hemen Hazreti Hamza'yı şehit edilmişti. Ve Hazreti Hamza'ya olan düşkünlüğünden dolayı Peygamber Efendimiz Aleyhisselam onu şehit eden Vahşi adındaki köleyi ne yaptı? Yıllar sonra Müslüman olduğunda hayır sen benim amcamı öldürdün şeklinde onu reddetmedi. Tam tersi onun İslam'a girmesi için mektuplaşmaya devam etti. Aralarında bir mektuplaşma oldu. Fakat Hazreti Muhammed Aleyhisselam Vahşi'ye benim sohbetime, meclisime gel, beni dinle fakat yüz yüze karşı karşıya gelmemeye çalışalım. Bunun da sebebi neydi? Amcası Hazreti Hamza'yı hatırlamasıydı. Hemen doğru mu yanlış mı yaparak devam edelim. Hazreti Muhammed kendisine inanan insanları her zaman korumuş ve kollamıştır. Evet. Peygamberimiz Taif halkına çok kızmış ve beddua ederek helak olmalarını istemiştir. Hayır, ne yapmıştık? Hayır, ne yaptı? Beddua etmemişti. Allah Resulü kabileler arasında süregelen kan davalarını sona erdirmiştir. Mekke'yi fethettiği gün kendisini eziyet edenlerden intikam aldı diyor. Hayır, almadı tabii ki. Peki bugün size karşı sorgulama, kınama yoktur. Siz Allah bağışlasın. O merhametlerin en merhametlisidir. Yusuf suresine geçen Hazreti Yusuf'un kendisini kuyuya atan kardeşlerini affetmesine ilgili olan bir ayet-i kerimeydi. Peygamber Efendimiz de Mekke fethedildiği zaman Kabe'yi putlardan temizlemiş, namaz kılmış ve kendisini heyecan ve merak içerisinde bekleyen Mekkeli müşriklere işte bu ayeti okuyarak merhamet abidesi insan olduğunu göstermiş oluyor diyoruz. Ve böylelikle çocuklar son bölüme geçmek istiyorum aslında. Buradaki bölümleri inşallah ben sizlere EBA ve K12'den girmeye çalışacağım ama bu uygulamayı indiren öğrencilerim için bu sayfaya gelerek örnekleri okumalarını tavsiye ediyorum sizlere. Sayfa şu an 157'deyiz bizler. Hemen şunu okuyalım. Hz. Muhammed bir gün torunu Hasan'ı kucağına almış öpüyordu. Bunu gören bir kişi benim 10 tane çocuğum var, onlardan hiçbirini öpmüş değilim dediği zaman Peygamberimiz Allah sizin kalplerinizden merhamet duygusunu çıkarıp almışsa ben ne yapayım diye buyurmuştur. Ve yine bir adam koyunu yatırmış bıçağını önünde bilerken peygamber müdahale ediyor ve diyor ki hayvanı iki defa mı öldürmek istiyorsun? Bıçağı onu yatırmadan önce bile sen olmaz mıydı şeklinde uyarıda bulunuyor. Ve bugünkü son bölüme geçiyoruz çocuklar. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem nedir? İnsanlar için uyarıcı ve müjdecidir. Nasıl bir müjdeci? Doğruluğa götürmek için, değil mi?
Evet, uyarıcı anlamında nezir kelimesi ve müjdeleyici anlamında beşir olarak gelmesi kelime olarak gönderilen Hz. Muhammed Aleyhisselam ayet diyor ki biz seni bütün insanlara ancak müjdeleyici ve uyarıcı olarak gönderdik. Fakat insanların çoğu bilmez. Veda hutbesinde Peygamberimiz uyarıcılık görevini yerine getirdiğini insanların tanık olmasını istemiş. Ne demişti? Peygamber Efendimiz Aleyhisselam veda hutbesinde yapılan uygulamaların üzerinde konuşarak eski adetlerine geri dönmemeleri noktasında da halkını, sahabisine son sözlerini iletirken bildirmişti. Hz. Muhammed uyarıcılık görevi gereğince Bizans ve İran krallıklarına ne yaptı? Mektuplar gönderdi ve İslam dinine davet etti. Peki buradaki bir hadisi şerif okuyalım. Diyor ki ayette, hadisi şerifte Allah'ın emir ve yasaklarını uygulayan kimse ile yasakları işleyen kimselerin durumu bir gemiye binip kura çekerek geminin alt ve üst katlarına yerleşen yolculara benzer. Şimdi bu gemiye binen iki grup var. Birinci grup Allah'a inananlar, diğer grup ise inanmayanlar. Ve bunlar aralarında kura çekiyorlar ve alt ve üst katlara yerleşiyorlar. Öyle ki diyor alt katta oturanlar su ihtiyaçlarını giderirken üsttekilerin yanından geçip onları rahatsız ediyordu. Alttakiler bu duruma son vermek için bir balta alarak geminin dibini delmeye başlasalar, üsttekiler hemen gelip yahu ne yapıyorsunuz diye sorunca alttakiler biz su ihtiyacımızı görürken sizi rahatsız ediyorduk. Halbuki suya muhtacız. Şimdi sizi rahatsız etmeden yerimizi delerek bu şekilde elde edeceğiz deseler ve üsttekiler de bu işte onlara engel olsalar hem kendilerini kurtarırlar hem de onları kurtarmış olurlar. Eğer yaptıkları işte serbest bıraksalar hem onlar helak olurlar hem de kendileri helak olur. Buradan da anlıyorum ki sadece benim kendi inanmam, kendi ibadetimi yapmam yeterli değil. Yanlış olan insanları, yanlış yolda insanları da muhakkak uyarmam gerekiyor. Ve yandaki cep bilgilere bakalım. Ey peygamber, biz seni insanlar hakkında şahit, müjdeci, uyarıcı ve Allah'ın izniyle onun yoluna davet eden bir peygamber ve onların yollarını aydınlatıcı bir elçi olarak gönderdik. De ki, ben buna karşı sizden bir ücret değil, ancak Rabbine doğru bir yol tutmak dileyen kimseler olmanızı istiyorum. Ayetleriyle de peygamberin insanlara müjdeleyen, uyaran ve rahmet olarak geldiğini göstermiş oluyor. Ve bu bölümle de bugünkü dersi bitirelim. Hz. Muhammed insanları uyarırken gerektiğinde baskı yapmıştır. Hayır çocuklar, asla böyle bir şey yoktur. Hz. Muhammed Bizans ve İran krallıklarına İslam davet etmiştir. Evet, elçiler yılı demiştik, birçok bölgeye İslam'ı anlatan Peygamber Efendimiz onları İslam'a davet etmek için mektuplar göndermişti. Peygamberimizin insanlara uyarıcılık sıfatı neydi? Nezirdi.
Müjdeleyici ise beşirdi diyoruz. İslam dininde kişilerin dine girmesi için zorlama yapılamaz. Evet, zorlama yoktur ama ne yapacağız? Uyarmış olmamız gerekiyor. Önce en yakın akrabanı uyar. Yukarıdaki ayet indiği zaman Peygamberimiz yakın akrabalarına evinde bir yemek ziyafeti vermiş ve onları İslam'a davet etmişti. Eğer atalarının dinlerinden vazgeçerlerse onları ahirette acıklı bir azabın beklediği konusunda ikaz etmiş ve putlara tapmamalarını istemiştir. Ne anlıyoruz burada ön plana çıkan? Bakın, Peygamber Efendimiz Aleyhisselam bütün insanlığı uyarmak için gönderilmişti. Ama ilk olarak ilk 3 yıl gizli vahiy döneminde tek tek insanları uyardı ve ayetlerle beraber açık davete başladığında önce yakın akrabanı uyar. Peygamber ne yaptı? Yakın akrabanı uyarırken onları güzel ve hoş bir şekilde bir yemek düzenledi ve bu yemekte aslında onlara şunları söyledi. Sonraki dönem gelecek ahiret hayatının acıklı bir azabın beklediği konusunda onları uyardı ve atalarının taptıkları bu putlara tapmamalarını söyledi ve ne yaptı? Onları uyardı. Neyden uyardı? Ahiretteki acıklı azaptan eğer putlara tapmaya devam ederlerse. İşte buradan da yine Peygamber Efendimizin uyarıcı ve müjdeleyici olma rolünü öğrenmiş oluyoruz gençler. İşte bu şekilde bir sonraki dersimizde kaldığımız örnekle devam edelim. Ve diğer konumuz ise nedir? Hz. Muhammed Aleyhisselam güzel ahlakın tamamlayıcısıdır diyeceğiz ve Kafirun suresiyle de dersimizi bitirmiş olacağız. Evet gençler, ödevlendirme yaptığımız takdirde takip etmenizi rica ediyorum. Sizleri çok özlüyoruz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hayırlı günler diliyorum.